Merhaba arkadaşlar, bugün yine E T S ikideyiz ve e, yeni bir bir kırk sekize uyumlu bire bir ölçekte bir map tanıtacağım arkadaşlar. Map'in niye içerisindeyim şu an? Bundan da ufak bahsedeyim. Map'in kurulumu zaten basit. Ana baş kısmını göstermeyeceğim. Hani nasıl atılır, nasıl yapılır. Ufak şimdi şuradan bahsedeceğim. Map'e ulaşmak için arkadaşlar şu an hani göstereyim harita kısmı bu şekilde. Map'e ulaşmak için açıklamalar kısmında bulunan Discord sunucumuza gelerek ulaşabilirsiniz. Ulaşmanız için öncelikle bir kayıt kısmı sizleri karşılayacak. Kayıt olduktan sonra abone S S kısmına YouTube kanalımıza abone olduğunuza dair bir ekran görüntüsü atmanız ve ekran görüntüsü attıktan sonra E T S iki haritalar kısmında sizlere karşılıyor olacak. Zaten bulamazsanız Discord sunucumuzda yardım destek kısmımız chatlerden bizlere yazarak ulaşabilirsiniz. Map'in kurulum ana sıralamasında o dosyanın paylaştığım kısımda paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Dediğim gibi map'in kurulumu çok zor değil. Sadece yapmanız gereken yeni bir profil açıp bu map'i kurmanız gerekli arkadaşlar. Geri kalan zaten indirmesi, tek bir tane dosya indireceksiniz. Çıkartacaksınız dört beş dosya. Bunlardan hepsini orada sizlere gösteriyor, sunuyor olacağım arkadaşlar. Map'i indirmek istediğiniz gibi dediğim gibi Discord sunucumuzdan ulaşabilirsiniz. Birebir ölçekli map ne demek arkadaşlar? Gerçek hayatta altmış kilometre gidiyorsanız, realistik yani bir saatte gidiyorsanız altmış kilometreyi gerçek hayatta, oyunda da gerçek hayattaki gibi altmış kilometre bir saatte gidiyor olarak düşünebilirsiniz. Tabii ki bu yüz kilometre hızla giderseniz altmış kilometrelik bir yol kaçta gideceğiniz vesaire, zaten bunları az çok mantıken hesaplarınızı yapabilirsiniz. Hani ben sadece örnek olarak bir verdim. Yani yüz kilometrelik yolu yüzle giderseniz ne olacak? Bir saatte gitmiş olacaksınız. Hani mantık hesabı gibi böyle hesap edebilirsiniz. Birebir ölçekli. Gerekli D L C'ler Going to E S Scandinavia, Italia, via French, Baltic Sea, Road to Black Sea e, haritaları gerekli demiş ama bunu yeni save açıp oyunu bu şekilde açtığımızda bence D L C'lere gerekli bir şey değil. Çünkü D L C'lerin üstünde kurulu bir şey değil arkadaşlar. Hani bundan kaynaklı olarak e, ben denemedim D L C'leri çıkarıp ama yüzde seksen hata vermeyecektir diye tahmin ediyorum. Zaten hata alırsanız yardım destek kısmından da bizlere ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda şöyle hem haritayı göstermek olsun, sadece sürüş yapacağım. Şöyle yavaştan da rotamızı çıkalım.
Buradan değil, şuradan çıkacağız. Şöyle e, yeni profil açacağınız için arkadaşlar sıkıntılar tabii ki de sizleri bekliyor. Ne sıkıntılar bekliyor? Para ve seviye hilesi arkadaşlar. Bunun için de e, isterseniz sunucumuzda para ve seviye hilesi nasıl yapıldığına dair bir video çektim. O videoyu da büyük ihtimal açıklamalar kısmında koymuş olabilirim. Koymadıysam zaten e, kanalımızda bulabilirsiniz. Dediğim gibi haritanın kurulumunda yine tekrardan bahsedeyim arkadaşlar. Ufak da olsa şöyle ufak bir F P S düşüklüğü oldu burada. Yani birebir haritalarda arkadaşlar genelde F P S düşüklüğü oluyor. Niye? Çünkü çok yapı koyuyorlar. Çok yapı olunca da F P S düşüklüğü çok olabiliyor. Hani bunu önlemek için azıcık e, aralıklı yapmaları gerekli aslında ama tabii ki de sık yapıyorlar. Hani map yapımcısının zevkine kalmış bir durum olduğu için ama herkesin de F P S bilgisayar sistemleri değil, bu kısmı atlıyor olabilirler. Mesela şu an bir şey yok. Mesela burada hızlı geçebiliyorum ama tabii ki de burada hızlı geçmeyelim. Şuradan döneceğiz. Allah. Buradan da yol varmış. Bu yol, ha, otobüs yolu da yapmışlar buraya. Güzel düşünce. Dediğim gibi Discord sunucumuza gelerek arkadaşlar öncelikle bir kayıt olacaksınız. Tekrardan bahsettiğim kayıt olmak için isim yaşatıp beklemeniz gerekli. Moderatör arkadaşlarım sizlerin kayıtlarını yapıyor olacak. Bir sonraki adımda ise yapmanız gereken arkadaşlar abone S S kısmı, zaten chatler vesaire hepsi artık karşınıza çıkacak kayıt olduktan sonra. Abone S S kısmına bu kanalımıza, yani Masterqueror kanalımıza abone olduğunuza dair bir ekran görüntüsü atmanız, tarih ve saat gözükür bir şekilde. E, abone permi aldıktan sonra yine burada da bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Moderatör arkadaşlar ama benim müsaitlik durumumuza bağlı olarak sizlerin e, permi kayıtlarınızı en kısa sürede yapıyor olacağız. Abone permi de almış olduğunuzu varsayıyorum. Abone S S'in alt kısımlarında arkadaşlar bir şekilde mod, e, bir şekilde değil, e, modları paylaştığım yerleri ayırdım kategori olarak. E T S iki harita kısmından moda ulaşabileceksiniz arkadaşlar. Şu an niye ben başta kurulumu göstermiyorum? Şu an ben modu oraya atmadığım için ben nereden indireceğinizi göstersem de, e, bulamayabilirsiniz de. Ben direkt böyle yapacağım. Ee, zaten, e, text yazısının içerisinde download linki ve kurulum sıralaması da bulunmakta olacak arkadaşlar. Şayet kurulum kimse yapamadı, çok zor oldu, çok soru geldi. Buna istinaden tekrardan belki bir video çekebilirim. Ama hani şu anlık bence yapacağınıza inanıyorum. Modları indirdiniz, kurulum sıralaması zaten elinizde var. Bu kurulum sıralamasını ne yapacaksınız, nasıl yapacaksınız? Profilinize değil, yeni bir profil oluşturacaksınız. Yeni bir profil oluştururken bildiğiniz üzere, e, profilin altında oyun haritasını seçmeniz gerekiyor. Bu kısım aslında sizi zorlayan kısım olabilir. Hani bunu da yapmayı bilmiyorsanız zaten sunucumuzda sizlere destek veriyor olacağız.
İsterseniz belki videonun sonunda da ufak bir bahsetmiş olabilirim bu kısmı da. Şu anlık hani harita kısmında şöyle gittiğimizde F P S düşüklüğümüz var. Aslında buralar boş. Niye F P S düşüklüğü alıyorum? Hani şu an düşünüyorum. Tabii ki de ekran kaydı aldığım için F P S düşüklüğüm oluyor ama bu kadar çok düşüklük olmuyordu. Bunları da hesaba katıyorum tabii ki de. Şöyle haritamızı açalım. yirmi iki kilometre. Zaten başladı kilometre sayacımızı gösterdim. yirmi dokuz otuz kilometreye yakındı yanlış hatırlamıyorsam. Yani şöyle yirmi iki desek saate baktığımızda kaç dakikaya gideceğimi bir hesap edelim. yirmi iki kilometreyi normalde kaçla gidiyorum? doksanla gidiyormuşum. Şu an hız sınırlayıcısı açık arkadaşlar. Onu kapatmam gerekiyor. Ama doksanla gidelim. Bakalım doksanla gidersek kaç e, saatte varmış olacağız diye düşünürsem üçe bölsek olmaz, dörde böleceğiz. Yani on beş yirmi on beş dakika on on beş dakika arasında varmış olmamız lazım gideceğimiz yere hesaplamalarıma rağmen. Tam şu an doksanı şey altmışı dörde bölemedim. Yani dörtte olmuyor aslında. Az daha fazlaya bölmemiz gerekiyor. doksan tam şey olmadığı için dört buçuk falan dersek anca o şekilde tamamlayabiliriz diye düşünüyorum. Biz dört diyelim. Şu an gidiyorum. Hani on on beş dakika arasında varırsak yani birebir ölçekli olduğunu buradan da kanıtını varmış oluruz arkadaşlar. Haritayı ben beğendim mi arkadaşlar? Tabii ki haritaya şöyle baktığımda, gezdiğimde öyle çok kötü bir harita değil. Güzel yolları da var. Yani bir gezdiğim, baktığım kısımlarda şu an gittiğimiz rotada var mı hatırlamıyorum. Ama hani güzel rotalar var. Hani seveceği milletin ee, nasıl anlatayım? Seveceği dediğim hani bu virajlı yolları sevenimiz var. Mesela bu düz yol. Ben düz yolu fazla sevmem. Şu az da kilometre hızı sayacımızı açalım. Daha hızlı gidelim.
Evet arkadaşlar, şuradan oynayıştan ee, neredeydi? Yorgunluk, şunları falan kapatalım. Ee, hız sınırlayıcısı vardı burada bir yerde. Hani şurada, şunu da kapatalım. Devam edelim. Yani dümdüz yoldan gidiyoruz.
Sağlarda falan cepler yapmış ama o taraflara gidiliyor mu bilmiyorum ama şuradaki haritada gözüken ceplerde bazen topraklı güzel yerler var. Şirketlere koymuş. Oyun yine dondu. Yani yüksek hızlara çıktığımızda. Yüksek hızlarda harita yüklenmesi zor olduğu için birebir ölçekli haritalarda çok dolu yapıyorlar bu kısımları. Bundan kaynaklı olarak da mesela şurada bir ton ağaç var. Bunlar tabii ki de F P S değerlerimizi etkiliyor. Şehir içinde fazla bu kadar detay vesaire hani yapılsın ama abartı oluyor. O kadar ağacın orada ne işi var? Dönelim. Şu an mesela yüz kilometrenin üzerine çıktık. F P S değerlerimiz yine yani mesela şu an ağaçlar az. F P S'imiz çok etkilemiyor gibi ama mesela şu an F P S normalde. Yani ağaçlar bir tık arttı mesela şurada, yine F P S düşer. Yani ağaçları çok gereksiz arttırmışlar. Geri kalan etraf boş ama şuraya çimenlik yapılmamış mesela, şeyin altında yol üstüne konulmuş. Yani büyük ihtimal siz oynarken fazla donarak oynamazsınız ama şu an ekran kaydı aldığım için donma, donma.
Solda sağda otobüs durakları var. Otobüs modu sürecekseniz güzel aslında ama pek de yerde görmedim yani yol boyu. Birkaç yerde gördüğüm için çok da eğlenceli olacağı söylenmez. Artı bir de oralarda yolcu modu olmadığı için belediye otobüsü de alsan saçma.
Düz yola kafasına göre çift şerit tek şeride düşürüyor ama yokuş çıkmıyoruz ki burada. Eğim yok. Yolu niye kırmızı yapmış? Sonra inişe geçtik galiba, teke biz düştük. Nasıl oldu ya, devrildik geri kalktık. Bence daha A B S sistemi tam oturmamış çünkü araç kayıyor. Kaymaması gereken oyunun kendi tırında da A B S kayarsa.
Geleceğimiz yere yaklaştık arkadaşlar. Sol tarafta da bir şeyler var ama orayı kapatmışlar. Şuradan sağdan çıkalım. Bu dinlenme yeri gibi az ama. Şuradan girelim. Burası çift gidiş. Yani gidiş geliş olarak çift yol olarak gösteriyor. Tek yol olarak gösterebilirler mi? Tek yol yani, burası çift gidecek yer yok yani. E, yanaştıralım tırımızı. Evet arkadaşlar, dediğim gibi map'e ulaşmak için Discord sunucumuzdan ulaşabilirsiniz. Direkt kurulumu anlatmadım. Başta da söylediğim gibi yeni profil açarak yapmanız önemli. Duyurulur. Daha sonrasında hata alabilirsiniz kendi profillerinizden. Diğer kısmı göstermeyeceğim. Yapamazsanız zaten Discord sunucumuzdan yazarsanız sizlere destek vermiş oluruz. Bir sonraki map ve araç modlarında tanıtmak üzere. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.